Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber puding yapımı yapacağız. Önce pudingimizi döküyoruz. Pudingimizi döktük. Şimdi de azıcık karıştırarak bana yumruk attım pudingi.
Ha, puding. Puding dökeceksin.
Pudingi döktük. Şimdi azıcık süt koyayım. Bu neydi? Şimdi karıştıralım. Dönmüyor. Pudinge bak. Puding olduğu yerde kıvranıyor. Dön. Puding. Şimdi azıcık daha üstüne buz koyayım. Benim spesiyalimden. Buzumuzu da koyduk. Evet. Karıştırmaya devam.
Sonra dolaba dolap.
Şimdi arkadaşlar şimdi bunu dolaba atıyoruz. Dolaba kafa attı.
Sonra 3 saat bekliyoruz.
Evet. 3 saat donmasını bekliyoruz ve donduktan sonra paylaşacağız arkadaşlar. 1, 3. Dondu arkadaşlar, pudingimiz 10 numara. <laughs> Hemen yiyelim. Gülen pudinginiz bu tarifle hazır dostlar. Görüşmek üzere. Kapat. Kapamıyor.
Osman'ı mı uyuşturucu haplarla yakaladın? Uyuşturucu haplarla uzaktan yakından ilgisi yoktur. Bir yanlışlık olmasın? Yanlışlık yok Nuri Bey.